Bir aydan fazladır yoktum ve geri dönüşüm Steam indirimleri videosuyla olsun dedim. Evet biliyorum, Steam'den bir tık uzaklaştık çünkü fiyatlar dolar üzerinden ama seçtiğim oyunlar ve videonun konsepti bu sorunu biraz olsun ortadan kaldıracak cinsten. O yüzden rahat olabilirsiniz. Önereceğim oyunların 4 tane ortak noktası var. Tekrar oynanabilir olmaları, dolayısıyla uzun süre oynanabilir olmaları, Türkçe dil destekli olmaları ve görece ucuz oyunlardan oluşuyor olmaları diyebilirim. Hadi listeye geçelim. Slay the Spire. Abi bir dur orada. Şimdi gördün oyunun görsellerini ve oynanışını, bu ne hocam diyorsun. Ama şimdi o ön yargıyı kırma vakti. Ciddi diyorum, bu kadar basit mekaniklere sahip olup bu kadar keyif veren oyun sayısı gerçekten çok az. Slay the Spire da şüphesiz onlardan birisi. Roguelike yapıya sahip bir kart oyunu olduğu için normale göre hem zor hem de hata yapmaya oldukça açık bir yapım. Gittiğiniz yolda kimi zaman hatalar yaparak kimi zaman da yetersizlikten dolayı yolun başına dönebiliyorsunuz. Ama başa dönmek oyunu sıkıcı bir hale getirmektense oyunu size bir sonraki turda neler yapabileceğinizi düşündürtüyor ve çok daha keyifli fightlar çıkartıyor ortaya. Her kısmı geçtikçe de güçleniyor ve maceranıza devam ediyorsunuz. Kart oyunlarını hiç oynamamış ve ön yargılı biriysen bence Slay the Spire'a hemen bir şans vermelisin. Oyunun ağır bir İngilizcesi de yok ama istersen Türkçe'de oynayabiliyorsun. Brotato. 75 lira eder mi etmez mi ona siz karar verin ama verdiği keyif için ben 75 liraya bu oyuna rahatlıkla basardım. Çünkü tekrar oynanabilirliği neredeyse sınırsız bir oyun. Üstelik sürekli bir gelişim içinde olmak ve sürekli artan oyun temposuna ayak uydurmaya çalışmak gerçekten çok keyifli. Biz de hem ölmemeye çalışalım hem de bunun karşılığında ödül olarak karakteri geliştirip daha güçlü hale gelelim derseniz Brotato size oldukça keyifli vakit geçirtebilir bence. Tam böyle müzik açıp saatlerce mal gibi ekrana bakarak kafa boşaltmalık bir oyun yani. Kötü günlerin kurtarıcısı, bir nevi antidepresan kalibresinde bir yapım. Brotato gibi kafa dağıtmalık bir oyun arıyorsanız size bir tane daha önereceğim. Thronefall. Oynanış olarak farklı olsa da mantık olarak aynı olan bir oyun. Karmaşık stratejik işlerden uzak, en basit hale getirilmiş biçimde oynayabileceğiniz bir kule savunma oyunu. Bu basitlik düşünülenin aksine oyunun daha zevkli olmasını ve kafa yormamasını sağladığı gibi oyunu kavrama sürenizi de epey bir düşürüyor. Bu yüzden de hem çabucak oyunu öğreniyor hem de aşırı kafa yormaya gerek kalmadan istediğiniz kadar oynayabiliyorsunuz. Henüz erken erişimde ve güncelleme almaya devam ediyor ve Türkçe dil desteği de var, haberiniz olsun. Bu arada izleyenlerin büyük çoğunluğu kanala abone olmuyor. Destek vermek adına abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Mount and Blade 2 Bannerlord. Her listede kendine yer bulan milli gururumuz bu videonun konseptine de cuk diye oturuyor valla. Uzun süre oynanış mı dersin, tekrar oynanabilirlik mi dersin, modlama özgürlüğü mü dersin, var oğlu var. Ayrıca 400 lira civarı bir fiyatı var ve ciddi diyorum, böyle bir yapım için bence para bile değil. Gerçekten orta çağı sevip kılıç kalkanla dövüşmeye bayılan birinin şu oyundan alacağı minimum keyif bir Türk takımının UEFA kupasını aldığındaki zevkle falan eşittir herhalde. Tamam, bir tık abartmış olabilirim örneği ama yakın yani, bana güvenin. Hocam ben at süreyim, ok atayım, derebey olayım, tüccar olayım veya inanılmaz sadık bir asker olayım diyor. Hatta bundan daha fazlasını da yapmak istiyorsanız Bannerlord'u havada kapın bence. My Time at Portia. Şimdi de biraz savaştan uzaklaşıp tatlış bir çiftlik oyununa gelelim diyecektim ama My Time at Portia'nın da Savaştan pek eksik kalır yanı yok aslında. Evet, görünüşte oldukça tatlı bir çiftlik simülatörü ama işin içinde kavga, dövüş ve aksiyon da var. Çiftliği geliştirip daha iyi yerlere gelmek için zindanlara girmeli ve kaynak toplamalısınız. Bunu yaparken öyle chill chill takılmak pek mümkün değil tabii ki. Her an her yerden kafana atlayabilecek tehlikelere karşı da tetikte olmalısın. Ama çok da içiniz kararmasın, en nihayetinde en az göründüğü kadar tatlı ve keyifli bir simülasyon oyunu kendisi. Stardew Valley sevenlere, hatta eskilerden Farmville oynayanlar için biçilmiş kaftan bu yapım. 135 liraya alıp sıkılana kadar tekrar tekrar oynayabilirsiniz. Üstelik Türkçe dil desteği de mevcut. Severed Steel. Bu oyunu tekrar tekrar oynar mısınız bilmiyorum ama ara sıra girip şöyle 2-3 tane adam vurayım dediğiniz zamanlarda imdadınıza koşacak cinsten aşırı keyifli bir FPS oyunudur kendisi. Zamanı yavaşlatabilme mekaniği sayesinde hem oynanışı apayrı bir keyif veriyor hem de kolay oynanışı sayesinde havalı hareketler yapmak bir o kadar kolay oluyor. E tabi birazcık oynayıp mekaniklere tamamen alışınca da görsel şölen başlamış oluyor. Hızlı FPS oyunlarını sevenler kesinlikle bir şans versin derim. Bad North Jotun Edition. Bu oyunu öyle inanılmaz uzun süreler oynayamazsınız belki ama tekrar oynanabilme şansı oldukça yüksek bir yapımdır. O yüzden de listede yer vermek istedim açıkçası. Yine çok fazla kafa yormadan oynanabilecek tatlı görsellere sahip keyifli bir strateji oyunu var karşımızda. Yalnız roguelite bir yapıya sahip olduğu için oyunda ilerlemek çok da kolay değil. Bazen yaptığınız ufak bir hata sonunuzu getirebiliyor. Hem kafa yormaya gerek yok diyorsun hem de ufak bir hata sonunuz olabilir diyorsun. Bu ne yaman çelişki diyenler olmuş olabilir. İnanın ki bu durumu ne yazılı ne de sesli olarak anlatabilirim. Oyunu bizzat oynayıp anlayabileceğiniz bir durum bu. Ama bana güvenin, bir oyun öneriyorsam kesinlikle beni içine çeken bir olayı vardır. Laf olsun diye oyun önermem. Punch Club. Babası gözlerinin önünde öldürüldükten sonra dağılıp paramparça olmak yerine kendini geliştirmek ve intikam almak için deliler gibi çalışan bir adamın dünyasına hoş geldiniz. İlerledikçe hikayenin akışı içerisinde verdiğin kararlara göre şekillenen oynanışı sayesinde neredeyse yaptığın her seçimi akıllıca yapman gerekiyor. Gelişmek için sürekli sporunu yapmalı, ekonomini yönetmeli ve sıralamalarda en tepeye çıkmak için canını dişine takman gerekiyor. Tamamen Türkçe dil desteği bulunan Punch Club size karakter gelişiminin dibini yaşattığı gibi bir takım zorluklara karşı da ayakta durmayı öğretecek aşırı keyifli bir yapım. Oyunun görselliği sizi sakın aldatmasın çünkü işin içine girdikten sonra çıkmak pek de kolay olmuyor. Şimdiden keyifli oyunlar. Şimdi de konsept dışı seçtiğim birkaç oyunu önerip bu Steam indirimleri öneri videosunu yavaştan bitiriyorum. Baldur's Gate 3. Şimdi ulan 1000 liralık hatta daha fazla bir fiyata sahip olan bu oyunu önermekten utanmıyor musun diye sorarsanız vallahi ne yalan söyleyeyim, bu oyunun özelinde utanmıyorum. Çünkü günümüzdeki oyun fiyatlarına bakınca Baldur's Gate 3'e değil 1000, 2000 de verilir. Gerçekten o kalitede ve mükemmel bir oyun. Yalnız altını çizeyim, oyunların bu fiyatlarda olmasını normalleştirmiyorum. Sadece genel piyasaya göre durum bu yani. Maalesef bu böyle, yapacak bir şey yok yani. Rol yapmayı, karakter geliştirmeyi ve sağlamından bir hikaye dinleyip o hikayeyi de seçimlerinize göre şekillendirmeyi seviyorsanız Baldur's Gate 3'ü kesinlikle es geçmeyin derim. Cyberpunk 2077 ama Phantom Liberty DLC paketi. Sanırım ilk kez bir Steam indirim videosunda direkt olarak DLC paketi öneriyorum. Çünkü bu DLC paketi gerçekten ana oyundan bile güzel bir hikayeye ve içeriğe sahip. Eğer hali hazırda Cyberpunk'a sahipseniz ve 20-25 saatlik keyifli bir deneyim daha istiyorsanız bu DLC'yi kaçırmayın. Kanalda incelemesini de yaptım, ona da bakabilirsiniz hatta. The Talos Principle 2. Yepyeni taptaze bir bulmaca oyunu.
Bir yandan bulmaca çözüp bir yandan da birden fazla sona sahip hikayesine şahitlik etmek isterseniz The Talos Principle 2'nin 300 liraya alınıp oynanabilecek kaliteli bir bulmaca oyunu olduğunu söyleyebilirim. Türkçe dil desteği de var, haberiniz olsun. Video hoşunuza gittiyse kanala abone olabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere ve bay bay.